F klavyede mi, Q klavyede mi hızlı yazmak daha kolaydır sorusuna hemen kesinlikle F klavye diyebilirim. Şöyle ki bu iki klavyenin birbirlerinden farkları alfabetik tuş dizilişlerinin farklı olmasıdır. Ki numaratik harf, rakamlar zaten aynı. Gerek F klavyede gerek Q klavyede numaratik harfler, rakamlar, tuşlar aynı. Sadece alfabetik harflerin dizilişi farklı. Neden F klavye daha avantajlı? Bunun birçok sebebi var. Ben iki tanesinden bahsetmek istiyorum. Birincisi, hızlı çok kullanılan tuşlar, dilimizde sıklıkla kullanılan tuşlar işlek parmaklar alınmış, en işlek parmaklar alınmışlardır. Şöyle ki, örneğin dilimizde A ve K harfleri sıklıkla kullanılır ve bunlar en hızlı parmağımız olan işlek parmaklarımıza alınmıştır. Yavaş kullandığımız harfler ise, örneğin W, X gibi, az kullandığımız F gibi harfler ise kenarlara alınmıştır. Bu da bizim birim zamanda yazma hızımızı artıracaktır. Aynı şeyi Q klavyede göstermek gerekirse, dilimizde en sık kullanılan harf en yavaş kullandığımız serçe parmağımıza denk gelir. Sol elimizin serçe parmağı en yavaş kullandığımız, hakimiyetimizin en az olduğu parmaktır ki 10 parmak yazım kurallarına göre düşündüğümüzde bu serçe parmağımıza gelir. En az kullandığımız J harfi ise en hızlı kullandığımız sağ elimizin işaret parmağına gelir ki bu da yazım sırasında bize ayak bağı olur, bize vakit kaybettirir, zaman kaybettirir. Diğer bir faktör ise F klavyede ses uyumuna dikkat edilmiştir. Bilindiği gibi dilimizde sessiz ve sesli harflerin arka arkaya gelmesinden oluşur kelimeler. Yazarken de bu kurala uyulur. F klavyede sesli harfler bir elde, sessiz harfler diğer elde toplanmıştır. Bu sebeple kelime yazılırken yazma işini parmaklar, hatta eller paylaşabilmekte. Q klavyede ise bu durum gözetilmediği için kelimenin harfleri aynı elde, hatta aynı parmakta toplanabilmekte. Sonuç olarak F klavye hem yazma hem hız bakımından dilimize en uygun klavyedir.